Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Emniyet Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, AK Parti ve M H P ilçe başkanlarımız, Jandarma Komutanım, Bozyazı Tapu Müdürüm, başka şu anda tanıyabildiğim insanlarımız. Anamur'dan, Bozyazı'dan bu programımıza iştirak etmiş olan kıymetli büyüklerimiz, kıymetli kardeşlerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, din görevlisi kardeşlerimiz, sivil toplum kuruluş temsilcisi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, basınımızdan iştirak eden kardeşlerimiz. Evet, bugün çok güzel bir gün, akşam sizlerle böyle bir programda bir araya gelmiş olmaktan dolayı son derece mutluluğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Anamur'umuzun, Bozyazımızın içerisinden yetişmiş değerli bir kardeşimizi, gazeteci yazar Taha Kılınç Bey kardeşimizi Anamur'da ağırlamak bizlere nasip oldu. Bundan dolayı Rabbime hamd ediyorum ve kıymetli kardeşimize, gazeteci yazar Taha Kılınç Bey kardeşimize huzurlarınızda hoş geldiniz diliyorum. Programımızın verimli bir şekilde geçmesi dilek ve temennileriyle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu vesileyle dün Öğretmenler Günü'ydü. Aramızda öğretmenlerimiz var, Kur'an kursu hocalarımız var. Tüm öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Yıllar önce diyeceğim ama çok o kadar geçmedi. Yine yıllar önce diyeceğim. Anamur'a ilk geldiğimiz sıralarda Bir kişi yanıma geldi, biz dedi eğitimde çok başarılı bir ilçeyiz. Biz Mersin'le yarışan bir ilçeyiz. Yani durduk yerde bunun bu şekilde bir şeyler söylemiş olması hayretime gitti. Yani neden böyle söylüyor? Aradan bir iki gün geçti. Eşim de bir parkta bir başka birisiyle karşılaşıyor. Aynı ifadeler. Farklı bir kişi. Biz diyor eğitimde başarılı bir ilçeyiz. Şimdi iki farklı insan, iki farklı ortam, iki farklı kişi bize bu şekilde eğitimde başarılı olduklarını ifade ediyorlar. Taaccüp ettim, şaşırdım ama geç anlamış değilim elbette. Ama gerçekten bu sözün hakiki olduğunu görüyoruz. Evet, örneği karşımızda kıymetli kardeşimiz Taha Kılınç Bey, hakikaten güzel insanlar yetiştiriyorsunuz. Tebrik ediyoruz sizleri. Allah razı olsun. Toprağın mümbit olduğu gibi insan yetiştirme noktasında da son derece mümbit bir coğrafyada yaşıyoruz Anamur ve Bozyazı olarak. Dolayısıyla Anamur'dan, Bozyazı'dan gelen tüm kardeşlerim, hepinizi tekrar tebrik ediyorum. Buraya kadar teşrifiniz dolayısıyla teşekkür ediyorum. Yıllar önce, yine hep yıllar önce diyerekten söz ediyorum. Rahmetli Sağlık Bakanımız o zaman Halil Şıvın Bey, Doğu Türkistan'a Uygur Türklerinin yaşamış olduğu o coğrafyaya bir gezi düzenlediğinde ilgiyle takip etmiştim o günkü geziyi. Hala o günlerdeki o geziye ait gazete küpürlerini saklarım. Sadece benim değil, belki birçoğunuzun, hepinizin aslında gönül coğrafyasıdır orası. Oralarla ilgili bir şeyler duyduğumuzda içimiz kıpır kıpır eder. Bir şeyler hissederiz. Çünkü bizim aslımız, neslimiz, insanlarımız oradan geldiler.
Nice İslam büyüğü, Türk büyüğü, devlet büyüğü insanlarımızın tarihimize baktığımız zaman oradan tüm dünyaya nice ilim adamlarıyla ün salmış insanlarımıza rastlıyoruz. Oradaki şehirlerimizi şöyle saymaya kalktığımızda sanki Anadolu içerisinden bir takım şehirleri sayıyor gibi aklımız, zihnimiz onlarla onları tanır bilir durumda. Şu anda mevsiminden önce yetişmiş bir mahsul, ürün elde edildiğinde ilk akla gelen şehirlerin başındadır Anamur ve Bozyazı. Ama eskiden Turfanda diye adlandırılırdı bir mahsul ortaya çıktığında, mevsiminden evvel çıkan bir mahsul gördüğünüz zaman turfanda meyve, turfanda sebze diye ifade ederlerdi. Turfan, Doğu Türkistan'da bir şehrin adıdır değerli kardeşlerim. Ama biz bugün artık oralarla ilgili birçok konuda şu anda bazı hususlardan dolayı mahrumuz bilgilerden, oradaki yaşayan insanlarımızdan. Ama işte bugün aramızda bulunan değerli kardeşimiz, gazeteci yazar Taha Kılınç Bey bize bugün o coğrafyamızı anlatacak. Bize oradaki kardeşlerimizi anlatacak. Anamur Müftülüğü, Anamur Kaymakamlığı, Anamur Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı Anamur Şubesi, Anamur Önder Temsilciliği ve Eğitime Destek Platformu Anamur Temsilciliği olarak ortaklaşa bir program tertip etmek istedik. Bu yıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bin beş yüzüncü yıl doğum yıl dönümü ve aynı zamanda aile yılı. O coğrafyadaki insanlarımızın yaşamları nasıldır? Aile hayatları, eğitim hayatları nasıldır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bin beş yüz sene sonrasında oradaki İslami yaşam nasıldır? Merak ediyoruz, bilmek istiyoruz. Aslında bu bilmenin ötesinde oralara karşı bir hissiyat oluşsun derdindeyiz. Çünkü Basının, medyanın, sosyal medyanın etkisiyle dünyanın birçok yerinde olan hadiselerden haberdar oluyorken maalesef oradan bir haber kalabiliyoruz. Kanımız, canımız olan bu insanlardan habersiz bir şekilde yaşamamızı sürdürüyoruz. İnşallah bugün böyle bir toplantıyla bir araya gelişimizde, bir konferansla oradaki gönül coğrafyamız insanlarımıza ulaşabilmek, hissedebilme, oradaki o insanların hayatlarıyla ilgili bilgi sahibi olup oraları daha daha derinden hissedebilme, yapabileceğimiz bir şeyler varsa bununla ilgili belki ilk adım olarak düşünebileceğimiz bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.